Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size tesbih çiçeğimin geldiği son noktayı göstereceğim. Çünkü e, tatile gittim ben. Tatile gittiğim için dönüşte tesbih çiçeğimi ben bu halde gördüm. E, sulamaz, susuz kaldığı için yapra- taneleri büzülmüş ve kurumuştu. E, bunu bir şekilde kurtarmaya çalışacağım. Görüyorsunuz. Sadece orta kısımlarda biraz iri taneler kalmış. Sarkan tanelerin çoğu çürümüş gitmiş, büzülmüşler. Bu çiçeğin e, bakımı biraz zor. Çünkü dışarıda bakım istiyor. Evin içerisinde pek gelişmiyor. Benim bir tesbih çiçeğim de vardı. Evin içinde pek gelişimi olmadı, çürüdü. Ee, bakalım ben bu çiçeği bir şekilde kurtarmaya çalışacağım. Umarım bu çiçeğim güzel bir şekilde gelişir. Bu çiçeğimde yaptığım yanlışlar, toprağını çok kötü seçmişim. Sert, e, kuru bir toprak. E, saksısı çok büyük. E, bunlar çok yanlış. E, bu susuz kaldığı için tesbih çiçeğim bu hale geldi. Bunun e, bakımını da bu tesbih çiçeğimi bir şekilde kurtarmaya çalışacağım. İnşallah düzelir, eski haline, eski formuna kavuşur bu. Arkadaşlar size Kudüs kirazı çiçeğimi de göstermek istiyorum. Bakın ne kadar güzel. Küçük küçük şöyle domates şeklinde şeyler veriyor, çiçekler veriyor. Çok güzel, muhteşem bir görüntü oluşturuyor. Bakın yeniden çiçekler açmaya başlamış. Süs biberi bunun diğer adı. Bu çiçeğimin bakımını da sizlerle bugün paylaşacağım. Önce benim tesbih çiçeğimi kurtarmam gerekiyor. Görüyorsunuz çok kötü bir hale girmiş. Ben patos sarmaşığının kökünü ekmeyi düşünüyorum. Çünkü toprağı daha güzel ve e, bir aranjman oluşsun istiyorum. Önce saksısından ayırdığım tesbih çiçeklerimi bir güzel temizledim. E, böyle kenarlarına, toprağın üzerine yatırıyorum. Zaten tesbih çiçeğinin pek fazla bir kökü olmaz. Yatırıp üzerine su fısfıslayacağım. E, bu şekilde gelişimini kontrol edip sizlerle paylaşacağım. E, tekrar bir tatile gitme planım var. Umarım çiçeğim çürümez. E, bu sene tatilden dolayı üç dört tane çiçeğimi kaybettim bu şekilde.
Şöyle üstüne toprağın üzerine yatırıp çiçekleri, tanelerini toprağın üzerine yatırıyoruz. Zaten kendi kendisine toprağa kök verecek. Bu şekilde e, çok bakılması zor bir çiçek aslında bana göre tesbih çiçeği. Bakın arkadaşlar nasıl çürümeler olmuş. Hmm, bu şekilde ektiğim son görüntüsü. Çok güzel gör-, çok güzel bir aranjman olacağını düşünüyorum. Umarım çürümez, hızlı bir şekilde gelişir. Üzerine su fısfıslıyorum bu şekilde arkadaşlar. Gelişimini sizlerle dediğim gibi paylaşacağım. Beni takip edip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.